Kağızman'da Işkın kökü.
He. Işkın kökü. Şeker hastalığına birebir.
Işkın kökü satıcısı Şerif İpek.
Şerif. İpek. Kers köylü, evet.
İpek gibi bir ipek.
<laughs>
İpek gibi bir adam.
He he.
Evet.
Işkın kökü şeker hastalığına yarar.
Işkın kökünün sen şeyine bak ya, kalınlığına bak ya.
Daha kalındı da baltayla kopardı.
Allah'ını seversin.
Tabii canım.
Kalınlığı daha var.
He.
Bunun kilosunu kaçtan satıyorsun Şerif?
5 liradan satıyoruz.
Kilosu 5 liradan.
Evet efendim.
Evet.
Her derde devam.
Her derde deva. Şeker hastalığına daha bir deva.
Birebir, birebir aniden kesiyor.
Birebir. Şekeri düşürüyor.
Düşürüyor.
Peki bunun bir yapılışını efendim ne?
Hocam bunu tertemiz patates gibi soyarlar.
Evet.
Soyduktan sonra kaynatırlar. Kaynattıktan sonra da dinlendirilir.
Evet.
Suyu bir gün dinlendikten sonra süzgeçte süzülür. Ondan sonra kavanoz şişeye konulur. İstedikleri anda içerler.
Soğuk olarak mı içerler yoksa?
Soğuk olarak içildi mi daha sağlıklıdır.
Vallahi.
Tabii efendim.
Yani sıcak olarak içilmez.
Sıcak olarak içilir de boğaz yakabilir, ondan diyor.
Boğaz yakabiliyor.
He.
Kendin hiç içti mi bundan?
İçtim hocam. Şekerim olmadığı halde içtim. Baş ağrım vardı, içtim, iyi de oldu.
Mideye rahatsızlık veriyor mu?
Mide yok, buna rahatsızlık vermiyor hocam.
Mideye.
Eğer ki kalbi varsa içmez.
Öyle mi?
Tabii hocam.
Benim kalbim var.
İçemezsin. Kalp hastası olan içemez.
Allah'ını seversin.
Vallahi aniden götürür.
Neden?
Öldürür.
Ağır.
Tabii canım. Heh, iyi çıkmış mı?
Hele şu kökü kaldır az bak.
Ha bunu.
Ha bak o da püskül kökü.
Tabii canım, püsküllü. Canlı canlı. Cap canlı. <laughs>
İçine tut hele onu az. O, yok o diğer tarafı ha. Ha, o da onun efendim içi sarı.
Kökü. Tabii efendim.
Buradakiler
Aynıdır hocam bunlar. Bunlar körpe olanlar.
hele şu büyüğü kaldır.
Aha.
Işkın köküne bak ya. Kendisi bayağı bir ağaç gibi ya.
Tabii hocam ya.
Kaç yıllık bir bitki demek ki.
En az da 50-60 yıllık.
Var mı o kadar?
Var tabii canım. Büyümüştür da en az 60 yılda bu hale gelmiş. He, inanın.
Ciddi misin? Yani o senden büyük şu anda.
He.
Sen kaç yaşındasın?
31 yaşında.
Buyur.
Sen git abi.
31 yaşındasın.
He, bu da 60 yaşında.
Kaç yıldır bu ışkın kökünü satıyorsun?
2 senedir hocam.
2 senedir.
He.
Işkın kökünden başka yine burada bir şeyler satıyordun sen.
Elma melma satıyordum. Dağanığı satıyordum. <laughs>
Daganiki. <laughs>
Buyurun hocam. Sait abi hemen internete at.
Evet.
He.
Çuluklar kaç lira baba?
35 lira Sait abi.
35 lira.
Ehe.
Yılbaşında kaç liraydı?
Yıl başında 3'e katlanır, 90'dır.
Allah'ını seversen.
Tabii canım.
Şimdi şu anda alıcı yok.
Şu an alıcı yok, fiyat düştü.
Baba hindi yumurtluyor mu?
Yok abi, erkek nasıl yumurtluyor?
Niye? Nasıl yumurtlamıyor?
Haydi abi merhaba.
Erkek.
Merhaba merhaba.
Kamera ya kamera çekiyor şey yapıyor.
Ali abi de çek.
Çektim bak.
Baba yumurtluyor değil mi?
Şaka kaç kuruştu?
Ali abi o
Onu ona soracaksın.
O dağ yerse bağıra dağ yerse olur.
Daganiki, daganiki.
Vallahi Nesim amca hepsini götürmüş, Kars'a da gelmedi.
Ha.
He valla torbayla evde almış gitmiş.
Şerif kolay gelsin baba.
Sağ ol hocam, teşekkür ederim.
Ben gelir alırım biraz.
Tamam Said abi, görüşürüz, kendine iyi bak.